Hayatımızda tek gün olarak değil, üç yüz altmış beş gün, beş yıl boyunca bizlerle bizlerin ortak başarıları ee, ve yaptığımız çalışmalar, daha doğrusu öyle söyleyeyim, kendimiz üretiyoruz. Ee, oradaki belli ağaçlardır, ee, başta çam olmak üzere, biz de meyve ağırlıklı, ekonomiye katkı veren ağaçlara ağırlık veriyoruz. Bulamıyorduk arkadaşlar. Yanı başımızda kocaman bir deniz. dört bin kilometre kare. on bin kilometre kare.
Ve yaptığımız çalışmalarla e, diğer belediyelere de e, ilham kaynağı oluyoruz. Bizden projelerimizi isteyenler var. Yapılan çalışmaları gelip yerinde görenler var. Dolayısıyla e, yaptığımız çalışma, kendimiz gidip anlattıklarımız var. Bu bakımdan bu memnuniyet verici bir şey ve bu hepimizin başarı. Sizlerle bizlerin ortak başarıları. E, ve yaptığımız çalışmalar gerçekten dikkat çekiyor. Bugün de Milli Ağaçlandırma Günü. E, bu vesileyle birkaç e, rakam vereceğim. Çalışmalarla ilgili bilgi sunacağım. Çünkü biz e, sadece e, bir günde değil, yani böyle bir Milli Ağaçlandırma Günü diye kabul edilen e, bir günü hayatımızda tek gün olarak değil, üç yüz altmış beş gün, beş yıl boyunca yapıyoruz. Ağaca karşı, ağaçlandırmaya karşı büyük bir e, şeyimiz var, ilgimiz ve aynı zamanda katkılarımız var. Klasik orman ürünlerine değil, klasik dışı e, çalışmalara ağırlık veriyoruz. Meyve ağaçlarına ağırlık veriyoruz. Orman ürünleri genellikle e, belli ağaçlardır. E, başta çam olmak üzere. Biz de meyve ağırlıklı, ekonomiye katkı veren ağaçlara ağırlık veriyoruz. Ve meyve ormanları ki bizim hükümetimizin de ortak projesiydi. Bunların içinde mavi yemiş, aronya, kestane, elma, töngel, ceviz gibi hatta ismiyle müsamma dediğimiz ağaçlara ağırlık verdik. Bunu da üç birimle ağırlıklı olarak yapıyoruz. Tarım dairemiz aracılığıyla bugüne kadar otuz iki bin fidan diktik. Bu çok önemli bir rakam. Ayrıca iki bin yirmi üçte de yüz bin fidan hedefliyoruz Biyo İnovasyon Merkezi'nde. Biz burada da e, fidanların da kö-, şeyine indik, temeline indik. Yani biz fidanları satın almıyoruz. Bundan sonra almayacağız daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Kendimiz üretiyoruz. E, oradaki çeliklerden Biyo İnovasyon Merkezi'nden elde ediyoruz. E, onun dışında da Orbel vasıtasıyla dört bin adet e, çam fidanı diktik. Yaklaşık üç yüz dekar alanda. Park bahçede e, yüz seksen üç bin adet ağaç ve çalı firm, formatındaki fidanları dikti. Ve bunlarla beraber aşağı yukarı biz üç yüz yirmi bin fidan dikmiş olduk. Tabii bizler e, sorumlu kişileriz. Toplumda e, seyretmeye, sessiz kalmaya hakkı olmayanlarız biz. Yani önemli bir cümle söylediğimin farkındayım ve bilerek söylüyorum. Sessiz kalmaya ve seyretmeye hakkı olmayanlarız biz. Onun için geldiğimiz günden beri Ordu'yu e, değişik bir formata, ileriye, geleceğe hazırlıyoruz. Tüm şehir olarak, tüm il olarak, ilçeleriyle beraber. Ve uzun bir süre düşündüm. Yani Ordu'da bazı sıkıntıların sebebi nedir diye. Ve onu sosyologlarla, sosyal psikologlarla, uzmanlarla inceledik, ettik. Gördüğüm şey şu arkadaşlar, elli yılın tecrübesiyle söylüyorum. Ordu hep taktiklerle yönetilmiş. Taktiklerle. Hiçbir zaman stratejisi olmamış Ordu. Herkesin ufak ufak taktikleri var. Bu ufak ufak taktikler stratejiden yoksun. Onun için karma karışık bir şey çıkıyor ortaya. Ama biz bir strateji ortaya koyduk. Bu strateji insanın üç temel eylemine dayanıyor. Düşünmek, üretmek ve yarışmak. Bu aynı zamanda da emir, ulu, ulu emir. Düşünmez misiniz, akletmez misiniz? İki günün birbirine eşit olmasın. Hayırda yarışın. Düşünen, üreten, yarışan. Stratejimiz bu üç eylem üzerine kuruluyor. İnsanın üç farklı eylemi bu. İnsanı diğer canlılardan farklı kılan üç eylem. Ve bu stratejiyi biz orduluk bilinciyle, faydalı olma bilinciyle ele aldık. Ve üretim ağırlıklı bir sistem kuruyoruz. Ama biz taktiklerle, ufak ayak oyunlarıyla, kişisel hesaplarımızla hem altı bin kilometre kareyi uygulayamıyoruz, faydalanamıyoruz, hem denizden faydalanıyoruz. Tekneler üretiyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Tarıma ağırlık verdik, turizme ağırlık verdik, teknolojiye ağırlık verdik. Dolayısıyla bundan sonraki çalışmalarımız bu stratejiye göre yürüyecek ve ilkelerimiz var. İlkelerimiz var. İmarda yaptıklarımız. Eskiden yüzde seksen beş doksan gündemimizi imar oluşturuyor. Şimdi diğer konuları konuşuyoruz. Şu anda sosyal politikaları konuşuyoruz. Sosyal yardımlaşmayı konuşuyoruz. Çevreyi konuşuyoruz. Denizi konuşuyoruz. Ağaçları konuşuyoruz. Eskiden otuz metrekarelik bir alanın imarıyla tartışıp duruyorduk arkadaşlar. Gene taktiğimiz var. Ama ordululuk bilinci içinde olacak. Ayrım gözetmeden olacak. Üretim ağırlıklı olacak. Hayırda yarışma noktası olacak. Çevre bilinciyle olacak. Ve bunu birlikte yapacağız. Şu anda onu doğal, e, fahri, hem doğal hem fahri üyemiz olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla açılış e, konuşmasını ona yaptıracağım. E, sen bir kendini tanıtıver.
Ben Fatsa Cahit Zarifoğlu Anadolu Lisesi'nden Osman Nuri Bıçak. Korganlıyım aslen. Korgan'da büyüdüm. Fatsa'ya okul için geldim ve şu an Fatsa'dayım. Fatsa'da oturuyorum.
Başında da sadece e, ormanı orman olarak görmüyoruz. Rahatlıkla söyleyeyim. Kendimiz üretiyoruz. E, orada
Yapılması konulu kararı. OSKİ Genel Müdürlüğü'nün su satışı kanalizasyon tesisi, tesisi bulunan yerlerde.
Borçlanma talebi konulu kararı. OSKİ Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak olan içme.
Evet, teklifi okunduğu şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
arkadaşlar. Bunlar yanlışta ısrar.